Herkese merhabalar arkadaşlar. Enfes Yemek Tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesle yapılabilecek en lezzetli, çok pratik fırında kremalı patates tarifi hazırladım. Patates, krema ve taze kaşarın buluşmasıyla enfes bir lezzet ortaya çıkıyor. Az malzemeyle kısa sürede sofralarınızı süsleyecek bir tat. İster kahvaltıya, ister yemek olarak hazırlayabilirsiniz. Eminim çok seveceksiniz. Dilerseniz buyurun nasıl yapmışım hemen tarife geçelim. İlk olarak 6 tane patatesi soyup hazırladım. Şimdi de hamur aparatı ile bu şekilde kesiyorum. Yarım santim kalınlığında olması yeterli. Patatesleri doğrarken ben aparat kullandım. Fakat sizler direkt bıçakla da aynı şekilde dilim dilim doğrayabilirsiniz. Tarifimi sonuna kadar izlerseniz hazırlamasının da çok kolay olduğunu göreceksiniz. Bence çok kolay ve de çok lezzetli bir tarif. Evet, böyle patatesleri doğradım. Şimdi de rahat karıştırabileceğim bir kaba alıyorum. Derin bir kabın içerisine aldıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve baharatlarını ekliyorum. Baharat olarak patatese çok yakıştığını düşündüğüm birer çay kaşığı karabiber, kimyon, kekik ve toz biber kullanıyorum. Sonra bir yemek kaşığı un ile yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekleyip güzelce karıştırıyorum. Burada iyice karıştıralım ki eklediğimiz bütün malzemeler birbirine geçip baharatlar ve tuz patatese işlesin ki yemeğimiz lezzetli olsun. Böyle patatesleri hazırlayınca kullanacağım tepsiyi sıvı yağ ile yağladım ve artık tepsiye dizebiliriz. Bu şekilde birbirinin üzerine yarısı gelecek şekilde diziyorum. Bu şekilde dizince servis ederken çok kolaylık oluyor. Ama direkt tepsiye yayıp da pişirebilirsiniz. Patateslerin tamamını dizip tepsiyi doldurunca üzerine bir paket sıvı krema döküyorum.
Kremasını da dökünce artık ilk pişirme aşamasına geçebiliriz. 200 derece fırında 30 dakika boyunca pişiriyorum. Çatalla test yapıp çatalı batırınca yumuşacık geçiyorsa pişmiş demektir. Sonrasında fırından alıp üzerine bir tane tam yumurta sürüyorum. Sonrasında göz kararı renk vermesi açısından böyle toz biber serpiyorum. Ve son olarak da 100 gram rendelediğim kaşar peynirini üzerine bırakıp tekrar fırına geri sürüyorum. Zaten fırın sıcak, kapatmamıştım. 10 dakika durması yeterli oluyor. Yani peyniri eriyip hafif de kızarınca alıyorum. Artık sıcak sıcak servis edebiliriz. Yanında bir de çay demlediğin zaman hem akşam yemeğini hem de kahvaltıda süper oluyor. Aynı zamanda çok da doyurucu bir patates tarifidir. İnanın sadece büyükler değil, çoluk çocuk bu tarifi çok seveceğinden eminim. Mutlaka deneyin ve bu tariften mahrum kalmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Birbirinden güzel tariflerimi kaçırmamak için ve sizlere daha güzel tarif paylaşabilmem için lütfen bana destek olursanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı ve beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar hepinize ayrı ayrı teşekkürler. Bir dahaki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.